Merhaba sevgili çocuklar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sizleri çok özledik. Bir arada olamasak da uzaktan eğitimde matematik etkinliklerine bugün devam ediyoruz. Bugün sizlerle güzel ve matematikteki bilgiyi tam olarak nasıl elde ettiğimizi yapacağımız güzel bir etkinlikle hep birlikte göreceğiz. Hepimiz biliyoruz ki geometri matematiğin bir alt dalıdır ve olmazsa olmazıdır. Üç kenarı olan, yani kapalı şekillerde iki boyutlu şekiller dediğimiz en azdan başlayarak, en az kenar sayısından başlayarak üç kenarın bir araya gelerek oluşturduğu kapalı şekli ne diyoruz? Üçgen diyoruz. Üçgenin üç köşesi ve üç tane de iç açısı vardır. Ayrıca biz neyi biliyoruz? Üçgenin iç açıları toplamının yüz seksen derece olduğunu biliyoruz. Bugün sizlerle üçgenin iç açıları toplamının nasıl yüz seksen derece olduğunu hep birlikte yapacağımız etkinlikle göreceğiz ve böylece matematikte ezber yapmadan mantıktan, mantıktan yola çıkarak bazı bilgileri nasıl elde ettiğimizi görerek daha da iyi öğreneceğiz ve bu bilgileri de unutmayacağız. Gördüğünüz gibi burada bir üçgenimiz var. Üçgenler köşelerine yazılan harflerle, özellikle büyük harflerle isimlendirilirler. Örneğin A, B, C üçgeni diyebiliriz bu üçgene. Veya D, E, F üçgeni diyebiliriz. Veya K, L, M üçgeni diyebiliriz. Üç kenarı olup kapalı olan bu şekle üçgen diyoruz. Gördüğünüz gibi üç tane de iç açısı vardır. Bugün yapacağımız etkinlikte ne ihtiyacımız var sayalım. Makas, kağıt veya karton, renkli boyama kalemleri ve cetvele ihtiyacımız var. Şimdi hep birlikte başlayalım. Aldığımız karton veya A dört kağıdı üzerine cetvelimizle bir üçgen çiziyoruz. Üçgenimiz herhangi bir çeşit kenar üçgen olabilir. Üçgenimizi çizdikten sonra her bir köşesini, her bir iç açısını istediğimiz bir renkle burada resimde gördüğünüz gibi boyuyoruz. Boyadıktan sonra makasımızı alıyoruz ve her bir boyadığımız iç açısını güzelce kesiyoruz.
Kestiğimiz köşeleri cetvelle bir doğru çizip bu doğru üzerinde üç tane iç açıyı yan yana birleştiriyoruz ve bu üç açının bir doğru açı olduğunu görüyoruz. Bu demek ki üçgenin iç açıları toplamı kaç dereceymiş? yüz seksen dereceymiş. Burada aynı zamanda doğru açının da yüz seksen derece olduğunu hatırladık. Yapmamız gereken, cetvelimizle güzel bir üçgen çiziyoruz. Kapalı olacak şekilde. Her bir iç açısını farklı renk, sevdiğimiz renklerle de olabilir, boyuyoruz. Boyadıktan sonra iç açılarını makasla yine sınırlarına dikkat edecek şekilde sınırlarını aşmamak şartıyla kestikten sonra cetvelle çizdiğimiz bir doğru üzerinde üçünü yan yana koyup yapıştırıyoruz. Ve bu üç iç açının bir doğru açı oluşturduğunu görüyoruz. Bu da demektir ki üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derecedir. Burada öğrendiğimiz bilgilerin doğruluğunun yapacağımız etkinliklerle ne kadar eğlenceli olduğunu da hep birlikte gördük. Etkinliğimiz burada sona ermiştir. Sizlere beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Evde kalın, güvende kalın. Kendinize çok iyi bakın.